Bugün hoş geldiniz videoma. Bugün sizlerden gelen soruları cevaplayacağız. Tamam mı? Sizden hoş geldiniz diliyorum. Evet. Bazılarınız ne yazmış, değil mi? Ülkemizde kaç şehir var demişsiniz. 81 şehir var. Bazılarınız nerede yaşıyorsun demişsiniz. Kayseri Melikgazi'de yaşıyorum. Ama Melikgazi de diyebilirsiniz. Bir de Kayseri Melikgazi de diyebilirsiniz. Bazılarınız bir de ne yazmış? Sen kaçıncı katta oturuyorsun yazmışlar arkadaşlar. Birisi arkadaşım kaçıncı katta oturuyorsun demişsiniz. İkinci kat. Bak, parmağımda ikiyi gösteriyor. Sen kaça kadar sayabiliyorsun demişsiniz. Milyonlara kadar sayabiliyor. Arkadaşlar, bir de ne yazmışsınız söyleyeyim mi? Sen hangi numaralısın yazmışsınız. Bilmiyorum ama her gün 9 diyebilirim. Bazılarınız Rüzgar sen kaç yılında doğdun yazmışsınız. Değil mi? 2017'de doğdum. Sorularımız bu kadarcıktı. Görüşürüz. Bir de like atmayı, abone olmayı unutmayın. <laughs> Bu abone işte. Bu da like. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.